I couldn't get her name. Told me all the things that she loves about this place. Empty room inside, and there's not much space. Sat right next to
Tekrardan merhaba kanalıma ve bu videoya hoş geldin. Eğer beni tanımıyorsan ben Nurnisa. Hacettepe Tıp'ta 5. sınıf öğrencisiyim. Yani stajyer doktorum ve artık dönem 5'in de sonuna geliyorum diyebiliriz. Son iki sözlümden birine giriyorum. KBB stajının sonundayız. KBB sözlüsüne gireceğim birazdan. Tık geç kalıyor gibiyim. Hızlıca bir giriş yapayım dedim. Hızlıca makyaj yapıp hazırlanıp ameliyathaneye gideceğim. Çünkü sözlüğe ameliyathanede girecekmişiz. Bunu en az bir defa yaşıyorsunuz bence tıp fakültesinde. Benim de ilk ameliyathane sözlüm olacak. Hızlıca hazırlanıyorum. Sonra yine konuşuruz.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes. We didn't know how to move on. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road inside of the same old, the same Caught in the circles, round they go.
Bu arada bu benim ilk defa ameliyathanede girdiğim bir sözlü. En az bir kere yaşanıyor bu durum sanırım. Birinci grup alındı şimdi. Biz de bekliyoruz şu an. Ay, sözlüden çıktık artık. Geriye sanırım son bir sözlümüz kaldı. Artık dönem 5 bitiyor yavaş yavaş. Evet, çıktık şimdi. Hızlıca masalara bakmaya gideceğim. Eve gitmeden bitirmem gereken TUS videoları var. Ve bu akşam eve gideceğim. Alanya'ya <laughs> gidiyorum. Çok böyle uzun süredir çekmediğim için garip hissediyorum konuşunca falan, böyle bir şeyler açıklayınca. Ama bence yavaş yavaş ısınacağım gün içinde. Bu şekilde. En son kamerayı keyifsizim, uykum var bilmem ne falan deyip kapatmıştım. Şimdi böyle birkaç saat dinlendim, uyudum, uyandım, iyi hissediyorum. Hızlıca valizimi hazırlayacağım. Bir yüzümü temizleyeceğim. Hem maskara falan sürmüştüm. Hem de güneş kremi falan gece geç saatte varmış olacağım. Hani temizlemeye üşenmeyeceğim şekilde cildimi ve yüzümü hani temiz bir şekilde bırakacağım. Minimal kapatıcı falan sürüp çıkarım sadece. Sonra da şimdi yetişmem önemli olduğu için şu an oturup konuşamayacağım. Dışarıda umarım üşenmem. Hani bir yerlerde vakit bulunca erkenden bir havaalanına gideyim. Orada arayı kapatırız. Arayı kapatmamız lazım yine çünkü malum <laughs> çok uzun aralıklarla video çektiğim için arada niye yoktum, neler yaptım vesaire. Bir konuşuruz, arayı kapatmış oluruz. Umarım onun için de fırsat bulmuş olurum. Şimdi dediğim gibi hızlıca valiz hazırlayacağım. Bu sefer Alanya'ya gidişimin bir sebebi var. Onun hakkında da konuşalım birazcık. Çünkü garip hissettiriyor bana böyle. Değişik, bilmiyorum. Şimdi kalkıyorum. Yüzümü temizleyeceğim. Sonra valizimi hazırlayacağım. Hadi gidelim. Burada fark ettiyseniz saçlarımda kendi rengime yakın bir renge döndüm tekrardan. Hani birazcık da aktı, yine açık görünüyor ama sarı mı yoksa bu şekilde koyu renk mi, yorumlarda fikrinizi belirtebilir misiniz bir? Çünkü akınca tekrar hani koyudan devam edeyim mi? Ona karar verme aşamasındayım şu an tam olarak.
Evet, bu videoyu kaçıncı çekme girişimim bilmiyorum, artık sayamıyorum bile ama birazcık daha yüksek sesle konuşacağım. Hep bir ses problemi oldu. Birinde uçak kalktı, birinde temizlik yapıldı, birinde ben çekinerek konuştuğum için sessiz konuşmuşum ama şimdi daha net ve özetleyici konuşmaya çalışacağım hızlıca. Böyle sakin bir köşe seçtim kendime ama yine bir sürü ses oldu. Krem içeceğimi aldım Starbucks'tan. O yüzden havalımı da kullanmaya çalışıyorum. Böyle Kızılay'dan geçerken kendime kitap aldım. Böyle kısa tatilde okurum diye. Çok kalmayacağım Alanya'da gittiğimde. Böyle ikisini okurum hemen. Sonra da kardeşime veririm, o okur diye düşündüm. Bir insan ne ile yaşar? İlk buna başlayacağım sanırım. Ben aslında bu kitabı okumuştum ama çok küçükken okumuştum. Güzel şeyler hissettirdiğini hatırlıyorum ama içeriğini hatırlamıyorum. O yüzden tekrar okumalıyım, kitaplığımda dursun istedim. Bir de otomatik portakalı aldım. Dediğim gibi kısa. Böyle hemen okurum hafta sonu diye düşündüm. Bir de Alanya asıl gitme sebebim, onu söyleyecektim. Bana birazcık garip hissettiriyor. Böyle lise arkadaş grubumuzdan, böyle çok yakın kız arkadaş grubumuzdan birisi nişanlanıyor. Hani belki bilmiyorum, tıp fakültesinde olduğum için hani hala öğrenciyim uzun bir süredir. Yani çoğu arkadaşımız işe başladı, yaşıtımız olan, 24 yaşındayım hani. İşe başladı, hayata atıldı. İşte bu arkadaşım da tıp okuyor ama işte atıyorum nişanlanıyor. Bir yıl sonra iş hayatına biz de atılacağız ama hani böyle bir tık daha sosyal açıdan bence geriden geliyoruz diğer bölümlere ve mesleklere göre. O yüzden bir garip geliyor böyle bir şey yaşıyor olmak. Arkadaşımın böyle bir şey yaşıyor olması beni duygulandırıyor falan. İlk defa bir söz ve nişan etkinliği göreceğim. Yani nişan değil de sözlenmeleri de birlikte olacak. Bunu da ilk defa göreceğim. O yüzden hem çok heyecanlıyım hem de çok duyguluyum içten içe. Bu arada herkesin arkadaş grubunda birisi var mı böyle? Biz hani mesela 7 kişilik bir kız grubuyuz. Hala da görüşüyoruz işte gördüğünüz gibi.
Böyle ilk evlenecek kişiyi tahmin ediyorduk az çok ve şu an o kişi ilk olarak nişanlanıyor aramızdan. Benim çok uzak olduğum şeyler gibi şu an ama hani aramızdan birisi bunu yaşıyor. Çok garip geliyor, bilmiyorum. Umarım anlatabilmişimdir anlatmaya çalıştığım şeyi. Şimdi biraz kitap okuyacağım. <laughs> Kahvemin yarısını bitirdim 100 milyon kere bunu çekmeye çalışırken. Biraz kitap okurum. Umarım bu sefer olmuştur.
Ve bazı teknik konulara dikkatinizi çekmek istiyoruz.
Evet, şimdi arkadaşımın nişanına hazırlanacağım. Dün gece geç geldiğim için ve bu sabah erken uyanmak durumunda olduğum için birazcık yorgunum. Bu uykulu gözlerimle umarım ayılacağız. Makyajımı yapacağım, saçımı yapacağım. Sonra birlikte gideceğiz. Orada ne kadar çekerim bilmiyorum. Şimdi bana ait bir alan olmadığı ve işte özel bir gün olduğu için ama arkadaşlar aramızda orada da bir şeyler çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca hazırlanalım yoksa ben yine geç kalacağım. Son dakikaya bıraktım çünkü yine. Bu arada hiçbir ürün reklam ya da işbirliği değil tabii ki şu an. Hani ama yine de söylemek istedim. Tamamen öneri gibi düşünebilirsiniz. Hızlıca saçımı yaptım. Sabitledik birazcık. Orada bir moralim bozuldu. Normalde sprey kullanma deneyimim olmadığı için ama şu an bence fena görünmüyor. Bu arada bununla şekillendiriyorum saçımı. Günlük de kullanımı kolay oluyor bence. Seviyorum. Eğer incelemek isterseniz. Güzel bir alternatif. Uygun fiyatlı. Biraz moralim bozuk. Hızlıca makyajımı yapıp moralimi <laughs> düzeltmem lazım. Çünkü hem geç kalıyorum hem de yine de böyle ne bileyim bir garip geldi şu an saç spreyi ve sanki makyajımı da tam yetiştiremeyecek gibi hissediyorum. O yüzden acele şimdi makyajımı yapacağım. Size muhtemelen voice over şeklinde anlatırım. Evet, ben cildimi nemlendirerek başlıyorum makyajıma. Ten makyajı için bence oldukça önemli bir adım. Sonrasında kaşımı sabitliyorum bir sabitleyici yardımıyla. Ardından ten makyajıma başlıyorum. Bu kapatıcı benim favorim. Hem göz altınıza hem de tüm cildinize uygulayabiliyorsunuz. Ben normalde örneğin fondöten kullanmıyorum ama bunu böyle özel günlerde tüm yüzüme uygulayabiliyorum. Bir de size burada uzun süredir neden video çekmediğimi ve paylaşmadığımı açıklamak istiyorum. Gördüğünüz gibi cildim çok net bir şekilde görülüyor bence. Oldukça problemliydi uzun süredir. Bu yüzden kendimi iyi hissetmiyordum. Psikolojik açıdan da pek iyi olduğum bir süreç geçirmiyordum. Video çeksem de hani kendimi çok beğenmiyordum ve paylaşmak istemiyordum. Hatta bu videoda Nisan'dan kalma bir video. Ama tabii ki sonrasında dermatolog eşliğinde tedavime başladım ve şu an çok daha iyi durumda cildim. Sizinle de bu süreç hakkında bilgi paylaşmak istedim.
Makyajımda kullandığım ürünleri gösteriyorum. Tekniklerim çok doğru olmasa da ürünlerden genel anlamıyla memnunum. Hani kullanmak isterseniz, merak ettikleriniz olursa diye onları da özellikle göstermeye çalıştım. Bu şekilde. Ayrıca kanalıma destek olmak isterseniz beğenerek, yorum yaparak ve abone olarak destek olabilirsiniz. Sonuç olarak böyle oldum. Gidince ayakkabılarımı değiştireceğim. Makyajımı da birazdan ışıkta göstereyim. Güzel oldu bence.